Odin. Güzel çocuk. Gölge gel. Yesene sen de orada. Git kardeşinin yanında ye. Ayrı ayrı bir sürü tabak getirmedim. Kızım. Karaburuna da küçük küçük doğradım verdim. Biraz yedi. Dişleri acıdığı için yiyemiyor. Al kızım. Al kızım. Hadi ye kızım. Herkes tavuğunu yedi. Duman yedi. Halen gölge halen daha yiyor. Odin yedi, bitirdi ve temizleniyor. Burada da doydular, temizlendiler. Karaburun ve Alex halen daha yemeye devam ediyor. Leo da yedi buralarda. Doydun mu gölgeciğim? Güzel oğlum benim. Şimdi buradan Bahar'ın çocuklarına gideceğim. Oradan da canavara. Herkesin karnı doydu çok şükür. Evin oradakiler de yedi. Getirenden de götürenden de verenden de Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Aramis ve Protos da yedi. Protos burada, Aramis de arabaların altında. Onlar da yedi. Hem parça etleri vardı hem de papara şeklinde ayarladım. Hepsini yediler. Kemikler de köpeklere gidecek. Böyle. Bahar ve çocukları da yiyor. Bahar burada tastan yiyor. Paparadan. Şimdi biraz da et kısmından vereceğim. O da nasibini alır. Buradan da canavara geçeceğiz. Herkesin karnı doydu. Delayla da yedi. Kenara çekildi. Şimdi doyan kenara çekilip temizlik yapıyor. Tavuk eti ve papara verdi. Tabii mama da bıraktım.
Doydunuz mu? Arabadan korktu. Hadi bakalım, buradan da canavara doğru yola çıkıyorum. Çok uzun bir yol gidecekmiş gibi söyledim. 2 adımlık bir mesafede. Delayla da çıktı arabanın altından. Umarım zamanla biraz yakınlık kurarız. Güzelliklerle. Oy! Şu tekir Max en korkak olanları. Onunla nasıl bir yakınlık kurarız hiç bilmiyorum. Çok ürkek, en ufak bir harekette hemen kaçıyor. Dediğim gibi Tom cana yakın, o iki hamlede alışacaktır. Simon arkasından geliyor, o da cana yakın. Delilah 3. sırada korkaklıkta başı Max çekiyor. Annen kızıyor mu? Bahar öbür taraftan gidip yesem, ben de gitsem canavara olmaz mı? Annene gideceğim. Bahar'ın her tarafı yoluk yoluk. Buradaki jiletli tellere takılmış gene, boynunun alt kısmı da bayağı bir yırtılmış. Artık eti gözüküyor yani o derece. Bakın boynunda eski izler var. Jiletli telin neyin nesi olduğunu, kimin ne işe yaradığını bilmiyorum. Hırsız girmesin diye. Hırsız, ben bildiğime göre hırsız haydi haydi biliyordur. Bir tane ufak paspas taşır yanında ya da üstündeki ceketini çıkarır, tellerin üstüne atar ve gene tellerden geçer. Yeter ki istesin. Jiletli tel neyin nesidir? Çözemedim. Sanki hapishane. Evet, bu kedicikler onlara takılıp sağlarını sollarını kesiyorlar. Çok mu uykun geldi? Simon? Simon'un uykusu gelmiş. Hemen yanımda kim var? Tom. Tom. İşte Tom yakın. Diyorum ya, bir iki hamle ile. Ama böyle çekemiyorum. Tom arkamda kaldı.
Hadi afiyet olsun şekerler bakalım. Evet, buraya geldim. Tabi burada her zaman olduğu gibi bir canhıraş. Önceden hazırladım tabağı. Daha ben yere koyar koymaz canavarcım koşa koşa deponun üstünden geldi. Yavrularıyla beraber. Şimdi şuraya kuru mama koyacağım. Böyle çekeyim. Mamamı da koydum. Yavrular da afiyetle yiyor. Hem parça tavuk hem de lapa verdim. Lapada herhangi bir şey yok. Patates, pirinç, tavuk suyu var. Tavuk parçaları var küçük küçük didiklenmiş. Biraz da ekmek. Üstüne de böyle tekrardan ayrıyeten parça tavuklar verdim. Hepsine afiyet olsun. Mamamı da koydum. Heh. Neden bu kadar sert bir kedi hiç anlamadım. Kuzular afiyet olsun gidiyor şimdi. Bakalım yemelerine izin verecek mi? Bunları kovalayıp kendim yiyecek. Yere düşen taneleri alıyor. Ben atınca düştü. Ne oldu? Daha yok. Size 10 tane tavuk haşlamam lazım. Ben tavuklarını seçip alıyorum. Hadi afiyet olsun. Herkes sıcaktan bayılmış vaziyette. Mahsun. İleride çirkin kral. Ve onlara adapte olmuş alaca. Çirkin kral burada. Oy, uykularını yesinler senin. Sen abilerle mi yaşıyorsun? Oy, inme duvarlardan, tamam mı? Kuzucuk. Çok mu yoruldun? Çok mu sıcak? Vay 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 vay. Hadi uyu, hadi uyu. Dokunmayayım sana. Hadi bakalım. Paşa da burada uyuyor. Hı. Herkes uyuyor. Şimdi birileri geçerken sevmek istedi. O arada uyandı. Ben de tekrar hazır uyanmışken azıcık videosunu çekeyim dedim. Bakalım dokunabiliyor muyuz? Yok galiba daha dokunamıyormuşuz. Hadi yat, tamam. Dur çikin.
Güzellik seni. Burada bir tane kızımız kalmıştı Pakize. Gerisi erkek. Şimdi Alaca'da ikinci bir kız olarak burada büyüyecek. Değil mi Çikin? Hı. Çok kıskançsınız. Alaca bebek. Opa. Toz aldık. İkinci toz geliyor. <laughs> 2 ve 3'ledi tostları. Yandan gene bir toz, evet. Yapma. <laughs> Alacayı mı kıskanıyorsun sen? Alacayı mı kıskanıyorsun? Şu güzelliğe bak. Allah'ım Allah'ım. Güzel şey. Sen de küçükken güzeldin. Büyüdün. Kartlaştın. Tam bir kartpostal. Oh. Hadi bakalım. Allah korusun hepinizi. Kaç tane bebeğin varmış senin bakayım? Oo, maşallah sana. Maşallah. Çok güzeller. Sana ev getireyim mi kızım? Şuraya doğru koyalım. Ha kızım? En azından o yağmur da geçirmez. Ben unuttum ama. Neyse daha iyi bir iki gün şey yapsın. Kızım. Güzel kız mısın sen? Aferin sana. Aferin. Bakalım yavrularını dur. Flaş açalım. Açtın mı flaşı? Kuzum. Oy oy oy. Bak görüyor musun? Bir gün önceden, hani bir günlük bile değiller, dövüş var.
Hı hı.
Dövüşüyorlar. Aradan bir kapı.
Bak şurada da Mehmet var aslında. Ona
Ve işte öyle bir tuhaf durumları var bunların. Tamam kızım. Hadi bakalım.